Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption 2'de Dreamcatchers yerlerini yakalayacağız. İlki şuradaydı. Heartlands'in N'sinin hemen üstünde bir ağaçta bulursunuz. Bu Dreamcatcher'ları bulmak %100 bitirmek için gerekli. Buraya gidebilirsiniz direkt. N'nin üstündeydi, gösterdik. Şuralarda da varlar. 20 tane varlar. Hepsini göstereceğiz. Ben ilk o Heartlands'in oradakini kayıt dışı yaptım. Yine farkında olmadan yapmışım. İkinci olarak gösterdiğim yere gelin.
Okay.
Hemen şöyle göstereyim. Haritada Blue Water Marsh var. B'nin üst tarafında bir yol ayrımının hafifçe üstünde kalıyor. Evet, görüyorsunuz. Gösteriyorum tam olarak nerede olduğunu. Hemen ağaçların üstünde oluyorlar zaten. Nasıl göründüklerini göstereyim. Şöyle görünüyorlar. Böyle değişik, böyle eski bir inanç. Sanki <laughs> ağacı adak adamak gibi bir şey falan oluyor. Kızılderili inancıymış. Üçüncü için geldik. Ne işe yarıyor diye düşünebilirsiniz bunların hepsini toplayınca. Bir ödülü var. Bitince gösteririm. Ne işe yaradığını. Burada işte Lemoyne'un M'sinin şöyle çaprazında yukarıda kalıyor. Hemen geldik. Her zaman ağaçlara bakın. Bir de Deadeye özelliğinizle arayın. Daha kolay saptıyorsunuz. Sarı sarı gösteriyor. Bu üçüncüydü. Dediğim gibi ödülü sonra göstereceğim.
Easy now.
Dördüncü için geldik. Şöyle yanına gelip üçgene basılı tuttuğumuz zaman inspect diyor. Arthur inceliyor. Dördüncüyü de bulmuş olduk. Şöyle yerini hemen göstereyim. Şu üçüncünün hemen üstünde, aynı ovada diyelim. Şu koyduğum yere gelirseniz hemen bulursunuz. Beşinci. Burada bir yerde olması gerekiyordu. Şurada mı? Değil. Nerede? Ha, aynen burada. Burada.
Easy.
Bazen de böyle göstermiyor. Evet. Bu da 5'ti. Şöyle map'ten hemen bunu da yerini göstereyim. Elysian Pool var. Oranın alt tarafı. New Hanover yazısının E'sinin sağ tarafında hemen. Elysian Pool'un altında kalıyor. Bir sonraki için geldik.
Easy, easy.
İndik. Şöyle hemen haritada gösterelim. Annesburg yazısının böyle aşağı tarafında. Şurada şöyle dairelere bakarsanız en yüksekte sağ tarafta kalıyor.
Evet, bu da 6'ydı. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da 7. Ama 7.'yi avlamadan önce, daha doğrusu 7.'yi incelemeden önce bizi avlamaya çalışan bir dağ aslanı var şurada. Bu bizi rahat bırakmayacak belli. At da huzursuz oldu baya. Aha da şurada. Onu biz bir okla indirelim. Lan ayağından vurmayacaksın oğlum. Ayağından vurmayacaksın. Ha, vurduk ama hiçbir şey etki etmedi. Lan bir bu eksikti var ya. Bir bu eksikti. Kalk kalk oğlum, kalk hadi. At. Lan dağ aslanı sen de var ya. En şey yapmayacak ha. At sen de beni üstünden at. Aferin. Aferin, çok güzel. Olmayacak ne varsa oluyor şurada. Hayır, benim üstüme falan atlayamazsın. Heh. Öyle indiririm seni. Muhtemelen bir yıldız olacaksın. Ben seni niye skinliyorum? Muhtemelen şey içindir. Şu avcılık challenge'ını bitirmek içindir bu. Poor Cougar skin diyor zaten. Bırak pelt mi diyordu. Neyse. Biz şöyle göstereyim arkadaşlar. Muhtemelen aynen. Bunu avcılık challenge için yaptım muhtemelen. Haritadan şöyle yerini göstereyim. Annesburg'un U'sunun altında. Şöyle bir tepede kalıyor. Oraya doğru gidin hemen. Bizi tabi at efendi attığı için üstünden koşarak gidiyoruz. Aha da burada. Aksiyonlu oldu. Tam olarak düşündüğüm kadar sakin bir video olmadı. Evet, gün batımında muhteşem bir görüntüyle geldik. Annesburg'un şu annesinin <laughs> N ve E'sinin arasında, yazının arasında haritada şöyle büyük bir ağacın üstündeler. İnceleyebildik mi biz onu ya? İnceleyemedik. Şöyle Arthur'un görebileceği şekilde durması gerekiyor. Aha da bu. Heh, bu da 8 numaraydı. Hemen devam edelim. Bu da 8 numaraydı. Hemen devam edelim. Evet, 9 numara. Heh, şöyle detayla baktığınız zaman öyle sarı sarı parlaması gerekiyor. Üste çıktık artık. Deer Cottage var sağ tarafta. Şöyle büyüteyim. Annesburg'un üst tarafındayız yine. Evet. Baktığımız zaman şöyle inelim. Yaklaşalım. Bu arada at sırtından yapamıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka inmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Öbür türlü kabul etmiyor. Daha doğrusu direkt çıkmıyor. 9'du bu. Bu da 10. Artık haritanın kuzey bölgelerine geldik. Soğuk bölgelerine. O yüzden daha sıkı şeyler giydik. Evet, bu da 10'du.
Boy.
Hemen atladık, devam ediyoruz. Haritadan şöyle göstermeye çalışıyorum. En üst tarafta Ambarino'nun O'sunun, şöyle Ambarino yazıyor da biz tam o taraflara gitmediğimiz için görünmüyor. O harfinin şöyle sağ çaprazında Loft yazıyor bakın. Loft yazısının hemen aşağısında sol tarafında kalıyor. Bu da New Hanover'ın O'sunun tam ortasında arkadaşlar. Geldik. İndik. Aha da şu ağaç. Inspect dedik. İnceledik ve 11. Hadi yarısını geçtik. Devam.
Yep.
Evet, geldik. Artık Emerald Range'e yaklaştık. Range değil, ranch. Çiftlik gibi bir çevirebiliriz. Oralara yakın olması gerekiyor. Oranın kuzeyindeydi. Bu 12. Şöyle haritada göstereceğim zaten bunu.
Time to go, boy.
Şöyle baktık. Aynen Emerald Ranch'in sağında, New Hanover'ın A ve N'sinin ortasında aşağıda bulabiliriz. Peki bir sonrakine geçtik. O da burada. Tren hattının üst tarafındaki bir ağaçta. Aynen. Citadel Rock'ın üst tarafında. Valentine'ın hemen sağ tarafında kalıyor.
Easy.
Yine biraz daha kuzeylere geldik. Bakın Fort Wallace'ın üst tarafındayız. Cotorra Spring'in ve şu Bacchus Bridge'in ortasındayız. Hemen indik atımızdan ve incelediğimiz zaman bu da 14.'üymüş. Hemen devam edelim. Bir hayvan avlamışım ama hangisi hatırlamıyorum şu anda. Evet, o Cotorra Spring'i göstermiştim. Oradan şöyle yolu takip ettiğiniz zaman buradayız. Şu Cumberland Falls'un sağ tarafına düşüyoruz. Grizzlies West'in sağına düşüyoruz. Cumberland Falls'un soluna düşüyoruz, pardon. Yanlış anlattım. Şöyle biraz üstlere çıktığınız zaman karlı karlı bölgelerde 15.'yi bulduk. Devam edelim.
Get up.
Bu da 16. Bu da 16 idi. Şöyle inceledik. Haritada göstereyim. Grizzlies West'in hemen S'sinin altındayız. Şöyle Valentine kasabasının yerindeyiz. Üst tarafındayız yani. 17.
Let's go, boy.
Hemen şöyle onu da haritada gösterelim. Valentine'ın hemen solu. Çok yakın. Valentine yazısının E'sinin böyle alt tarafında düşüyor.
18. Hadi bitmek üzere. Hadi bitmek üzere. New Hanover'ın N ve E'sinin ortasındayız. İlk oyundaki ilk kampımızın hemen üst tarafında kalıyor. Bayağı yakın. Bayağı yakın. Geldik 19'a. Hop. Bunu da hemen gösterelim şöyle haritadan. Bu da Caliban's Seat'in sol tarafında. New Hanover'ın yazısının N'sinin sol çaprazında. Valentine'ın altında. Yine bayağı kolay bulması. Geldik 20'ye. Bu da sonuncusuydu. Geldik 20'ye arkadaşlar. Şöyle. Flatneck Station'ın direkt sol üstünde kalıyor. Biraz. Tam solu. Tam direkt sol üstü değil de. Geldik. İndik. Anında şu solmuş, yapraklarını dökmüş ağacın üstüne koymuşlar. Ve bunu bitirdikten sonra Arthur şöyle bir şekil çiziyor arkadaşlar. Böyle bir boynuzlu bir hayvan. Ve bir X harfi var şöyle sağ tarafta. Her yerde X var da bir tane X olmayan, yani çizgide olmayan bir X harfi var. Oraya götürüyor bizi aslında harita. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Geldik. Fenerinizi alın arkadaşlar. Çünkü gireceğimiz yer böyle mağara gibi. Bakın neresi olduğunu da göstereyim. Şöyle Elysian Pool'dayız, tamam mı? Elysian Pool'un üst tarafındayız. Hani oradan girmeniz gerekiyor. Bu 20 tane bulduğumuz Dreamcatcher'ın anlamını ve bize vereceği ödülü gösteriyoruz şu anda. Girin buradan arkadaşlar. Gece olursa hiçbir şey görmezsiniz. O yüzden mutlaka fenerle gelin. Gündüz olursa da yine fenerle girin. Az bir şey ışık geliyor ama yani fenerle gelin. Ve benim takip ettiğim yoldan devam edin. Hiçbir yere sapmayın. Devam edin dümdüz. Sağdan atlarsanız farklı bir şeyler var da oralara şimdilik gelmeyin. Asıl amacımız bu videonun onlar değil. Dreamcatchers. Evet, gerçekten göz gözü görmüyor. Korkmayın, bir de mağaranın içinde çok bir şey yok. Yani yarasalar ve şeyler var. Rat. Yani küçük fareler işte. Şöyle bir yerden yukarı zıplayacağız da tam olarak neresi olduğunu kestirmeye çalışıyorum şu anda. Ha tamam gördüm. Şöyle yukarı doğru gelin arkadaşlar, zıplayın. Şuradan geleceksiniz. Hop. Ve bakın burada böyle bir takım mağara resimleri var. Inspect diyorsunuz. Dediniz.
Ve tabi sadece burada da bitmiyor. Şuradaki ödülü de almanız gerekiyor arkadaşlar. Neredeydi? Neredeydi ya? Durun ben bir bakayım. Ha şu. Şu boğanın gözündeki take yazısı çıkıyor. Hemen çıktınız. Aldınız onu. Ve görev bitti. Ve görev bitti işte arkadaşlar. Dreamcatchers'ın hepsini buldun. Ve antik sırrı da öğrendin diye şey çıktı. Bildirim çıktı. Artık mağaradan geri çıkabiliriz arkadaşlar. Direkt geldiğiniz yoldan geri gidebilirsiniz. Çok da bir zorluğu yok. Şuradan gireceksiniz. Buradan mı gireceksiniz ya? Neyse. Çıkın. Ve bakın şöyle. Ancient Arrowhead. Ne diyor? Eski bir ok başı. Hiç kullanılmamış gibi görünüyor. Ve staminanız oku çekerken azalıyor ya. Bunu kullanırken iki kat daha fazla gidiyor. İki kat daha fazla kullanıyorsunuz. Peki arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Likelamayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.